Evet, üçüncü dersteyiz. Birebir fonksiyon ne demek? Örten fonksiyon ne demek? İçine fonksiyon ne demek? Bunu anlatacağız. Bunlara dikkat edelim. Birebirle örteni bilirseniz zaten içineyi biliyorsunuz. İşte örten olmayan fonksiyon içine diyoruz. Orada çok bir sıkıntı yok ama birebirle örteni bilmenizde fayda var. Hazırsanız başlayalım. Evet, üçüncü derse devam ediyoruz. Üç tane ne öğreneceğiz? Üç tane, üç bilgi vereceğiz. <laughs> Ne kaldı? Üç tane bir şey öğreneceğiz. Üç tane bir şey öğreneceğiz. Birebir fonksiyon ne demek? Örten fonksiyon ne demek? İçine fonksiyon ne demek? Örtenle birebir öğrenirsek örten olmayan fonksiyon içine fonksiyon diyoruz zaten biz. Üç bilgimiz var. Üç tane ifade. Ne bunlar ismi? Bir bulamadım isimlerini bunlar. Başlayalım. Neyse. Tanım kümesindeki her bir elemanı görüntü kümesindeki yalnız bir elemanla eşleyen bağıntıya birebir fonksiyon diyoruz. Aslında bunun bir de grafiklerde bir çözüm yöntemi var, anlatacağım. Tanım kümesindeki her bir elemanı görüntü kümesindeki yalnız bir elemanla eşleşen fonksiyona birebir fonksiyon diyoruz. İkinci özelliğimiz değer kümesindeki baş, boşta elemanı kalmayan, çok önemli bir şey, buraya dikkat. Değer kümesinde boşta eleman kalmayacak. Fonksiyonlara örten fonksiyon, örten olmayan fonksiyonlara içine fonksiyon diyoruz. Örten olup olmadığına bakarsak içine fonksiyonu yorumlayabiliriz. Mesela vermişiz şimdi. Demiş ki f z'den z'ye. Bu hangi kümeydi? Tanım kümesi P K. Bu hangi kümeydi? Değer kümesi. Doğru mu? Tamam. iki x eksi bir fonksiyonu inceleyelim. Şimdi burada tanım kümesindeki her bir eleman değer görüntü kümesinde yalnızca bir elemanla eşlenir. Mesela x'e bir verin, sonuç bir çıkar. iki verin üç çıkar. üç verin işte kaç? beş çıkar. Eksi verin eksi çıkar. O yüzden değer kümesinde hepsi yalnızca bir elemana gittiği için bir kere bu fonksiyon birebirdir. Orada problemimiz yok. Birebir fonksiyon. Peki bu fonksiyon örten bir fonksiyon mu? Peki örten fonksiyon ne demekti? Değer kümesinde boşta eleman kalmayan fonksiyonda örten fonksiyon. İşte bu, bu fonksiyon örten bir fonksiyon değil. Neden? iki x eksi bir ifadesi tek bir sayıdır. Doğru mu? Doğru. Peki bizim şu z'miz bu tam sayı değil mi? Bu tam sayılar içinde tek sayılar da var, çift sayılar da var. Doğru mu? Örnek vereyim. Mesela misal tek de var, burada çift de var. Bizim görüntü kümemiz, yani değer kümemiz hiçbir zaman, hiçbir zaman e, çift sayı çıkamayacak mesela. Doğru mu? Hep tek, mesela sıfır da çıkmayacak orası hiçbir zaman. Çünkü z'den z'ye gidiyor. Burası hiçbir zaman sıfır olmaz. Olursa x rasyonel çıkar. O yüzden bizim bu fonksiyonumuz örten bir fonksiyon değildir. Onu yazalım. Örten değil. Örten değil. Örten olmadığı için de örten olmayan fonksiyon nasıl fonksiyon? İçine fonksiyon. Ama içine fonksiyondur. İçine fonksiyon. Örten değil, içine bir fonksiyondur. Anlaşıldı mı? Örten olması için şuradaki her bir elemanı elde edebiliyor olmamız lazım. Biz tam sayılardaki her bir elemanı biz burada tam sayı değeri vererek elde ne yapamayız? Edemeyiz. Yorumumuz sadece bundan ibaret. Başlayalım. Grafik verip de size bir soru sorarsa birkaç yolu var. Hangileri birebirdir demiş. Bir. Bakın şu birebirdir. Şimdi x'e aldığınız her eleman sadece y'de bir elemana gider. Şöyle görüyor musunuz? Şöyle.
Hepsi y'de bir elemana gidiyor. Şöyle tersten gidiyor bu burası. Şimdi yalnız ikinci ve üçüncü fonksiyon grafikler birebir değil. Biz burada aslında x ekseni yatay paralel bir tane doğru çiziyoruz. Esas yöntemimiz de o. Herkes anlatır bunu zaten. Biz, bizim bulduğumuz bir şey değil. Şuradan bir tane biraz kalınlaştıralım. Kırmızı. Şöyle alalım. Bir doğru çiziyoruz. Bu doğru. Eğer grafik tarafından tek bir noktada kesiliyorsa bu birebir fonksiyon oluyor. Ama tek bir noktada kesilmiyor. İki noktada kesildiği durum varsa bu birebir fonksiyon olmuyor. Bu birebir. Ama mesela buraya doğru çizdiğimiz zaman bakın hem burada kesildi. Doğru mu? Hem burada hem de burada oldu. O zaman bu birebir fonksiyon olmuyor. Çift noktada kesildi çünkü. Yine burada da aynı şey. Bu bir parabol. Bakın çizdiğimiz zaman burada iki noktada kesiliyor hepsi. Şöyle şöyle, işte şöyle şöyle. Yine bu da birebir fonksiyon olmamış oluyor. Bize hangileri birebirdir diye sormuştu. Sadece yalnız bir. Birinci grafiği birebir ama diğer grafiklerimiz birebir fonksiyon değiller. Bilginiz olsun. Şimdi soruya baktık. Hangileri birebirdir? Şimdi R'den R'ye fx eşittir x artı iki. Bakın x artı iki fonksiyonu yazamadım. Birebir fonksiyondur. Doğru mu? Çünkü her verdiğiniz değeri başka bir sayıya götürür. X mesela üç verirsiniz beşe götürür. dört verirsiniz altıya götürür. Bir daha mesela altıya götürdüğü başka bir sayı sadece dört için altıya götürür. Anlaşıldı mı? Ona dikkat edelim. Bir de sıkıntı yok. Bir birebir fonksiyondur. Bir de x artı ikinin ister grafiğini çizebilirsiniz. Bak grafikten de yola çıkabilirsiniz. Bir grafik çizdiğimiz zaman bunun grafiğini nasıl çiziyoruz? X ekseni, y ekseni. X'e sıfır verirsek ikide kesiyor. Şuraya ikide kesiyor. Y'ye sıfır verirsem de x eksi ikide kesiyor. Şurası eksi iki oluyor. Şu. Y eşittir x artı iki doğrusu bu. Bu da yine x ekseni paralel doğrular çizince tek noktada kesiyor. O yüzden birebirdir diyoruz. X kare eksi bir birebir olmaz. Bir parabol zaten. Doğru mu? Bir doğru var. Şöyle bir parabollük var burada. Doğru, bunu iki noktada keser. Kareli durumlarda R, Z'den R'ye bir de tam sayıdan reel sayıya gidiyor zaten. Her değeri bulamaz. Gerçi o şeyde örtende var. Burada gerek yok. Yani x kare eksi bir doğrusu reel sayıdaki her bir sayıyı bir sayıyı nasıl anlatalım? Değer vererek konuşalım. Pardon. Değer vererek. Mesela Z tam sayılarda işte bir versen x'e bir verirsen sıfır çıkar sonuç. X'e eksi bir verirsen de sonuç sıfır çıkıyor. Doğru mu? Çünkü birin karesi de bir, eksi birin karesi de artı bir. O yüzden burası birebir fonksiyon değildir diyoruz. İkinci öncü birebir değilmiş. üçe bakıyoruz. Doğal sayıdan doğal sayı iki x artı üç. Aynı mantık. iki x artı üç birebir fonksiyondur. bir ile üç, üç arasında çok farkımız yok. Cevap ne geldi yani? C şıkkı gelmiş oldu. Anlaşıldı mı? Dikkatli ol. Birebir mantığı bu. Devam ettik. Demiş ki Z'den Z'ye fx eşittir iki x kare artı bir. Şimdi iki x kare artı bir fonksiyonda bir, bir parabol değil mi? Şöyle kolları var. Şu şekilde. O zaman biz buna birebir diyemeyiz mesela. Buna dikkat. Hangileri doğrudur diye soru sormuş bana. Hangileri? Bakalım şimdi hangileri doğru. F demiş birebir fonksiyondur. Şimdi f birebir fonksiyon olamaz. Değil mi? Böyle bir doğru çizelim. Mesela bir doğru var. Böyle parabol. Bir noktada kesecek. Birebir olamaz zaten. F örten fonksiyon. Örten olması ne olması lazımdı? Bizim şu görüntü yani değer kümemizdeki her elemana ulaşabiliyor olmamız lazım sonuç olarak. O zaman ama iki x kare artı bir ifadesi iki x kare artı bir ifadesi Bizim tanım kümemizde tam sayı olduğu için hiçbir zaman negatif çıkmaz mesela. X kare pozitif bir sayı değil mi? Burası hiçbir zaman negatif olmayacağı için negatif olmaz. Hep pozitiftir burası. Hiçbir zaman negatif olmayacağı için bizim bu fonksiyonumuza biz örten diyemeyiz. Çünkü görüntü kümesindeki her elemana ulaşamıyoruz. Mesela eksi ikiye ulaşamıyoruz. Doğru mu? Eksi beşe ulaşamıyoruz. O yüzden biz bunu örten fonksiyon diyemeyiz. Bir fonksiyon örten değilse nasıl fonksiyondu? İçine fonksiyon demiştik. Cevap ne geldi yani? Yalnız üç gelmiş oldu. Örten olmayan fonksiyona içine fonksiyon diyoruz demiştik. Evet, dört de burayı bitirelim. Hangileri örten fonksiyondur? Örten fonksiyona ulaşabiliyor olmamız lazım. bir. Z'den Z'ye fx eşittir. Şuraya yazayım. Evet. X artı kaç? beş. Peki nereden nereye? Z'den evet Z'ye. Tamam. Şimdi baktığımız zaman bu tam sayıdan tam sayıya mı? Biz burada x artı beşte her tam sayıya ulaşırız. Bir problem yok. Yani hem pozitife ulaşırız, hem sıfıra ulaşırız, hem de negatif sayıların tamamına ulaşabiliriz. Yani x'e değer veririz, hepsi çıkabilir. Bir problemimiz yok. Ama birinci fonksiyonumuz bizim nasıl fonksiyondur? Örten mi? Örten fonksiyondur diyoruz. Bir problem yok. ikiye bakalım. iki x eksi on. R'den R'ye. Tamam. Reel sayı değeri verdiğimiz zaman sonuçtaki reel sayıların tamamına ulaşma hakkımız var mı? Var. Bir problem yok değil mi? iki x eksi onda bir sıkıntı yok. iki de bizim için örten bir fonksiyondur. Verdiğiniz reel sayı bu sonuçta hep reel sayıların farklı farklı versiyonlar çıkabilir. Ulaşamayacağımız bir reel sayı yok karşıda x'e değer verdiğimiz zaman. üçe bakalım. Bak üçe dikkat. Doğal sayı veriyoruz. Reel sayı ulaşacağız. Şimdi biz x'e doğal sayı vererek her reel sayıya ulaşamayız. Dedim anladık mı? X'e mesela atıyorum negatif ulaşamazsınız karşı tarafta örneğin. Çünkü x artı bir bölü iki pozitif bir sayı. X doğal sayı iken daima sıfırdan büyük mesela. Ama bizim reel sayılarımız içinde hem pozitif hem negatif sayılarımız var. Rasyonel sayılar var, tam sayılar var. Hepsine ulaşamayacağımızdan dolayı o zaman bu fonksiyon bizim için nasıl bir fonksiyon değildir? Örten fonksiyon değil, içine fonksiyondur. Ama diğerleri örten fonksiyondur. Cevap ne gelmiş olur yani? C şıkkı gelmiş olur. Cevabımız Ceyhan çıkar. Evet, birebir ne demek? Örten ne demek? İçine ne demek diye bulduk. Birebirle örteni bilmeniz yeterli. Örten olmayan fonksiyonu içine fonksiyon diyoruz demiştik. Bilginiz olsun. üç tane terim anlattık. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi dördüncü derste devam edeceğiz. Şimdi bunun altı tane sorusu var. Onları çözüp sonra yanıma gelin. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.